Merhaba, e, gezmeye çıktık biz. E, bugün e, Türkiye'de yaygın bir şekilde salgın olan e, uyuz hastalığı ile ilgili e, bilgiler vereceğim. E, tabii ki e, kanalıma hoş geldiniz. E, gezmeye çıktık biz kanalımız e, normalde yeme, içme, gezi üzerine e, kanalımızı açtık. E, tabii şu anda Türkiye'de ve dünyada salgın olan e, uyuz hastalığı ile ilgili e, mesleğim gereği e, sizlere tavsiyede ve e, önemli bilgiler vereceğim. E, tabii kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, işte e, merak ettiğiniz bilgilerle ilgili e, soru sorabilirsiniz, yorum e, yapabilirsiniz. E, elimden geldiğince e, size dönüş yapmaya çalışıyorum. E, daha önceki videomda da e, hepsine dönüş yaptım. E, İnşallah faydalı olmuştur. E, sizlerin de tabii ki desteği önemli. E, abone olursanız sevinirim. E, şimdiden teşekkür ederim. E, asıl konumuza dönelim. E, daha önceden e, açıklama yapmıştım bununla ilgili. E, son zamanlarda sürekli e, soru geliyor tablet formu ile ilgili ve onun hakkında bilgi vereceğim. E, biliyorsunuz tablet formu çıktı uyuz hastalığının. E, o da Ziver üç miligram tablet. E, Ziver üç miligram tablet iki çeşit yani formu var. E, birisinin içinde e, dört tane var. Diğer formun içinde yirmi tane var. E, fiyatları da yüz kırk T L e, dört tabletli. Ziver e, üç miligrama yirmi tablet formu e, fiyat olarak dört yüz doksan beş T L. E, bunu aile boyu kullananlar için bu formu. Fiyat anlamında biraz pahalı ama e, etki anlamında gayet iyi. E, güzel sonuçlar alınıyor. E, tabii ki biz de hastalarımızdan geri e, dönüşlerden e, bunu biliyoruz.
Tabi cildiye doktorları krem yazıyor fakat e, tabi tek başına e, etkili olmuyor. Bununla ilgili hatta e, veterinerde, veterinerlerde bulunan e, iğne formu var. Hatta bazı cildiye doktorları iğne formunu e, veterinerlerden aldırıp vurduklarını da duyduk. E, etki anlamında iyi olduğu için. Ama tabi tablet formu çıktığı için e, ondan şu anda yazılıyor cildiye doktorlarımız tarafından. E, Ziver tabletin kullanışına gelirsek içinde dört tane var. E, farklı farklı kullanım tarzları var bunun. E, dört tableti aynı anda da alabiliyorsunuz. Eğer ki e, on gün süreçte geçmiyorsa e, tekrarlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde dört tableti tekrardan alabiliyorsunuz. E, ilerleyen zamanda e, yine hastalık süreci devam ederse e, tabi buna ara verip altı ay sonra başlayabiliyorsunuz. E, yine kullanabiliyorsunuz ama yani prospektüsünde altı ay diye öneriliyor daha sonraki kullanımı. Bunun daha etkili olması için e, kremlerle birlikte kullanılmasını öneriyoruz. Hem dıştan hem e, içten. Dıştan da e, Xabion e, losyon var. E, ben bunu tavsiye ediyorum. E, dıştan, dış formdan da. E, hem tablet formu hem losyon formunu birlikte kullandığınızda e, inşallah daha iyi sonuçlar alacağız. Vallahi herkes kendine şifa arıyor. Vallahi zor bir hastalık. Tam geçti diyorsunuz fakat tekrar başlayabiliyor. Bunun için yapmak gereken ne derseniz, yani e, eşyalarınızı aynı eşyaları giymek zorundasınız. Yani e, ilacı kullanırken kremleri falan. üç gün peş peşe kremleri zaten kullanıyorsunuz. Aynı eşyaları giyiyorsunuz. Dördüncü gün e, duş alıyorsunuz. Ve sonrasında e, on gün sonra tekrar kremi kullanıyorsunuz. Aynı şekilde üç gün peş peşe kullanıp dördüncü gün duş alıyorsunuz.
E, bu şekilde kullanmakta fayda var. Ve sonrasında o eşyaları kullanmıyorsunuz zaten. Çünkü e, o koku çıkmıyor eşyalardan. Ve yatakta da kullandığınız çarşafı falan bir daha kullanmayın. Çünkü geçebiliyor tekrardan. Temas halinde uyuz hastalığı tekrardan nüksedebiliyor. Ee, dediğim gibi insandan insana bulaşıyor. Tokalaşıyorsunuz, bulaşıyor. İşte e, bir yere temas etmiştir. Oradan bulaşabiliyor. E, bir tür böcek bu uyuz. E, yani gözle göremeyeceğiniz kadar küçük. Ve deride e, kendine yer açıyor. Yani e, küçük gözenekler açıyor ve orada e, yaşıyor. Ve bunu e, öldürmek için dediğim gibi e, Ziver üç miligram tableti kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, bunu zaten e, devlet ödemiyor. E, özel alıyorsunuz. Ve İnşallah fayda görürsünüz. Videom da faydalı olmuştur. Ee, YouTube'da ve Instagram'da e, bizi takip etmeyi unutmayın. Gezmeye çıktık biz olarak e, takip ederseniz memnun kalırız. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Bilgilerim İnşallah faydalı olmuştur. E, hepinize geçmiş olsun. Allah acil şifalar versin hepimize. Hepinize geçmiş olsun. Hayırlı günler.